Ya açması güzel. Hafif şeyde level diff yemek.
Oh yeah. Aynen.
Nasıl oldu o ya?
Sikeceğim seni bekle.
Biraz hafif. Sik sik. Yedi bir tane aldım.
Neyse. Salak.
Hayır.
Ben bahsediyordum. Kanka.
Yedi.
Osman'ım bir level'sın.
Evet ya.
Memeni tavsiye ederim. Ben öldüm.
Yapma.
Bile vuruyor mu?
Vuruyor sandım, vurmuyor ya.
Ha eşeklik yaptı, öldü.
Hadi. Aha eşek. Hayır, ben de öldüm. Hadi eşeklik.
Ha Lux da ölüyor lan.
Hadi.
Skill var mı uzağa?
Benim de canım sıktı. Kanka yok.
Başarılı bir tak. Ölmeseydin keşke. Neyse sıkıntı.
Ha, oğlum adamları dumur ettim lan.
İyisin akıl.
Tamam ben ya.
<clears throat> Konu toparladı.
Bota öldüm amına koyayım. Of of.